O zaman şöyle yapalım. Bir hort yapıyorsak abi. Hipoporno. Rota'nın hipopornoyu bir hortlatalım. Burada Hipoporno'ya Sago'ya falan da vuruyordu herhalde Hipoporno'da diye yanlış hatırlıyor da olabilirim ama.
Seymen lan. Bu işte. Crazy, oh yeah.
Yeah, yenilir abi.
Yeah, Gaz diyorsun. Aynen. Biz gazı LPG'den mi alıyoruz? Amına koydum. Küfür etmesene. Ben senden üstünüm gibi havalar sergiliyorsun ama konu bensem senden ancak para üstü olur be piç kurusu. Benim onda gözüm yok, gözlerim ondan kör ya Rabbi. Doktor Dre, Doktor Dre beni görse dirilir.
Doktor Dre beni görse dirilir. Dirilir Doktor Dre.
Dirilir Doktor Dre beni görse. Biri beni görse dirilir abi. Eminem bile benim inan öğrencim. 50 senti para diye harcarım oğlum, yeter ki ol arada destekçim. Rap'e bekçi gerekmez efekçi olmadan emekli dinlemede Jay-Z. Beni dinlemeden kapma feyzi feyz al demeyle olmuyor bu işler neyzenim. Sagopa'yı yaradan beni de yaratamam. Yani diyor Illuminati aradan yaratıyor bunları, yaratık olur aman. Tövbe estağfurullah dedi ulan cadı kazanını karının kafasına takıp büyü falan mı yapıyorsunuz abi? Benim hayal gücüm gölgelerin gücü
Ya şu verse'te zaten döneminde Sagopa'nın aslında dinsiz olduğunu ama dini figürlerle ünlü olduğunu falan adam görmüş ve direkt yazmış bunu yani.
adına gibi gelebiliyor aniden. Oh yeah. Karalamada sende de pipi yok bir para var ulan, sen kendini hip hop'un kralı ilan edebilirsin, kanabilir o mallar, evet anlıyorsan beni dar alana pas. Rotanın pipisi kopyalanmaz çünkü kendisinde delilikle mücadele ipne hesap bombaları kadar esas.
Yavaşla be abi.
Karışma lan sen gene gelemem diye beni biri bölebilir onu geremem. Demete veren akalını akalını akarına sok hemen. Denemedeler bana diyemediler götlek herifler. Efendim akla takılın birazcık, siktir lan ele geçirmem ben
Adam geçmişte Normanlere punch atmış amına koyayım. <laughs> Demet, pardon, tepkiye tepkiye. Demet Akalın'la o yapmıştı düeti.
ele veririm hemen.
Bu popçuları da hep karıştırıyorum ben. Demet Akalın'dır, şudur budur.
Buna yarak kafalı, buna yarak, buna yarak kafalısın desen değil, buna göt kafalısın desen hiç değil. Ama yarak yemiş göt kafalı desen bence hemen bunları kabul eder beyin. Bunların beyni yapıyor fail. Error, error, error veriyor ibnenin evladı, sanki kıblesi rota olmuş gibi batıyorum ona taparak eğil. Şerefsize şerefsiz deyince göte göt demiş kadar kızıyorlar. Halbuki insana ismiyle hitap etmenin bilemem ki nesi yanlış. Yani orospuluk ediyor ayıp olmuyor da bunu dile getirince mi yanlış oluyor da ne oluyor?
Az önceki yayın başında konuştuğumuz mevzu. Yani orospuluk ediyor, ayıp olmuyor da bunu dile getirince mi yanlış? Bunu yayının başında konuşmuştuk. Kadınlar hakkında. Bir kadın kötü bir kadın olduğunda ve biz ona kötü dediğimizde feministler tarafından linç ediliyoruz. Sen kadınlar hakkında böyle nasıl konuşursun falan filan. O kadın fahişeyse bunda problem yok da ben fahişe deyince mi sorun oldu?
Diye çıkan biri olmuyor. Şekilsiniz ya şeker çocuklar.
Şeker çocuklar, kan çocuk var.
Bu çocuklardan dikan çocuk var. Senin hayranlık gösterdiğin rapçilerin alayı bana hayrandırlar.
Hayrandır lan.
Değişmeyen tek şey değişim diyen insanın değişmeyen hali. Uyanın köpekler, adam size deyince rolü kesip diyor ki benim halim.
Sagopa'ya vuruyor burada da.
Hafızanı kaybeden bir denyosun, sana şok lazım geri gelsin. Rota rap'i bıraktı demek yeterli bence, yani sana kodum rap dersim. Karakterinin adı Gebe İstanbul. Bu sebepleri derim aga pis lan bu. Hip hop arabası arada kalır ananamı derim ama yine beni bipler bu.
Oğlum Sagopa'ya çok iyi vuruyor lan. Harbi çok iyi vuruyor Sago'ya. <laughs> Aynen Sagopa'yı duyuyorum. Sago Sagopa Sago Sagopa falan yapıyor orada. Bir de şarkı çok uzun amına koyayım ya.
Pezevenklerden gene kerhaneler bize laf sokmuş bir de klibinde. İlkokul çocukları gibi bana caz yapıyor teraneden. Yatak arasına boşalan odun ara sıra da konumunu hatırlatıyorum. Testosteronlarına baskı yap akatak var atan da rotan kaçılın aman yatarak uzan. Uzanmadan dadanmaya. Seni kaç kere sikeceğim yalan mı lan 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 beni örnek al usanmadan. Senle benim aramda bir kuşak mı fark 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 fark. Yoldan çekilin ufaklık, siz yoldayken de biz tur attık. Kapandı perde yeniden yarattık. Arattı üstümü hip hoplanandım. Yine geri gelemem diye seripelenen sirene yetişemem bir kere de verene. Vurdu gol oldu Rodney Beyblade ve kralına falso çakan bir hard plane. Duydun mu bundan iyisini funka? Ben bir laf sokunca götünle markam. Yalpalanan dilin olmadan falan bana bulaşmak mı ulaşmak yalan. Ederini bilirim edenini görelim. Ebenin amını eledim erekte halini bile emine dilenin. Talebim olur evin. Ayakta düzerim işverenin. Çişini bokuna karıştırıp sana içiririm oğlum bilmiyorsun. İyonlarını çarpıştırıp elektronlarını sikince de inmiyorsun.
İnliyorsun. Nice parça hocam. Döneminin en iyilerinden. Döneminin en iyilerinden. Harbi çok iyi yani. Aşırı iyi yani. Eyo. Aleyküm selam. Ege hoş geldin. Bilimsel pançadan <laughs> adamdır. Harbiden öyle kanka. Durun arkadaşlar, bana bir mesaj gelmiş, ona bakayım. Hemen döneceğim size.